Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Üçgende açılar geliştirici test 2'yi çözeceğiz bugün. Birinci soru gelsin. Şekildeki ABC üçgeninde D1 doğrusu AB'nin, D2 doğrusu BC'nin orta dikme doğrusu olup iki doğru arasındaki açı 52 derece ise x kaç derecedir diye sorulmuş. D1 doğrusu AB'nin orta dikme doğrusuysa arkadaşlar şurası 90 derece olacaktır ve şunlar birbirine eşit. Aynı şekilde D2'de BC'nin orta dikme doğrusuysa şu açılarımız arkadaşlar 90 derece olacak. Şurası da ters açıdan 52 derecedir arkadaşlar. Şimdi şuradaki şekil arkadaşlar dikkat ederseniz bir dörtgen, dörtgenin iç açılar toplamı 360 derece olacak. 90 ile 90'ın toplamı 180, 180. Geriye 52 ile x'in toplamının da 180 olması lazım. 180'den 52 çıkartırsak geriye 128 derece kalır. Doğru cevabımız Edirne'dir. İkinci sorumuz şekilde. Şekilde ABC üçgeninde D doğrusu BC'nin orta dikmesidir. AB uzunluğuyla TC uzunluğu birbirine eşit. ACB açısı 35 derece, ABC açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Arkadaşlar D doğrusu BC'nin orta dikme doğrusuysa şunlar 90 derece ve şu uzunluklar birbirine eşit. Şimdi B noktasıyla T noktasını birleştirirsek dikkat ederseniz hem 90 derece hem de BE ile EC birbirine eşit olduğundan ikizkenar olması gerekir. Bu uzunluklar birbirine eşit olacak. İkizkenar olduğundan şuradaki açımız 35 derece olarak söylenebilir. İki iç açı bir dış açı eşit olacak. O yüzden 35 ile 35'i toplarsak burası 70 olur. Aynı zamanda buradaki açımız da arkadaşlar 70 derece olacaktır. Geriye 40 derecelik bir açımız kalır. Bize sorulan açı 40 ile 35'in toplamı 75 derece olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şekilde ABC üçgeninin diklik merkezi P noktasıdır. İki tane açımız verilmiş 37 ve 25 derece. BAC kaç derecedir diye soruluyor. Arkadaşlar diklik merkezi bir üçgenin tüm yükseklikleri bir noktada kesişir. Biz bu noktaya üçgenin diklik merkezi deriz. Şimdi P noktasından arkadaşlar bir uzunluk indirelim C'den gelen. Şimdi burası 90 derece olacaktır. Aynı şekilde arkadaşlar şu B noktasından gelsin ve P'den geçsin. Yine burası 90 derece olur.
Şimdi bir de şu A noktasından gelip yine P'den geçen şuradaki açımız da 90 derece. Şimdi biz burada BAC açısını bulmaya çalışacağız. Şimdi açılarımıza dikkat edersek arkadaşlar. Şimdi şurada şurası arkadaşlar 65 derecedir. Ters açıdan şurası da 65 derece olur. O yüzden şurası 25 derecedir. Şimdi şurası 90, şurası 37. Geriye arkadaşlar 53 kalmıştır. Ters açıdan burası da 53'tür. Yine burası 37 derece çıkacaktır. Bizden sorulan arkadaşlar açı bu ikisinin toplamı olacaktır. 25 artı 37 62'yi verir. Doğru seçeneğimiz Ceyhan'dır. Son sorumuz arkadaşlar şu şekilde bir çizim yapacağız. ABC üçgeni çizeceğiz. Şimdi şöyle bir üçgenimiz olsun arkadaşlar. ABC. Şimdi BAC açımız 60 derece. AC ve BC üzerinde sırasıyla E ve N noktaları belirleyeceğiz. Şurası E noktası olsun arkadaşlar. Şurası da N noktası. Şimdi AB, AE ve BN uzunlukları birbirine eşit. Şu uzunluk, şu uzunluk ve şu uzunluğun birbirine eşit olduğunu söylüyor. Bir de arkadaşlar ABC açısıyla ENB açısı birbirine eşitmiş. Bir de şu uzunluğu çizelim. Açı oluşturmaya çalışalım. Şimdi şöyle yapacağız. Öncelikle kenarların eşitliğini kullanabilmek için B ile E'yi birleştirirsek. Şimdi burası 60 derece. Geriye 120 derece kaldı ve iki kenar uzunluğu da birbirine eşit olduğundan bunlar da 60 derece olur. Aynı zamanda şu kenar uzunluğu da diğer kenar uzunluklarına eşit olacak. Şimdi şuraya da alfa dersek, şimdi buradaki ABC açısı 60 artı alfa olur. Bu da ENB açısına eşit olacaktı. O zaman şurası da alfa artı 60 olacak. Bir de buradaki üçgende yine ikizkenar üçgen olduğundan burası alfa artı 60'a eşit. Oradaki üçgenin iç açılar toplamını 180'e eşitleyeceğiz. Orası 3 alfa artı 120 eşittir 180. 3 tane alfanın değeri buradan arkadaşlar 60. Alfa da buradan 20 derece olarak bulunur. Alfa 20 ise bize sorulan açı NEC açısı. Şuradaki açı soruluyor arkadaşlar burası. O zaman şu yan tarafını bulabiliriz. Alfa yerine yazdığımız zaman 60 ile 80'in toplamından burası 140 olur. Ve şuradaki açıya 40 derece kalır. Doğru yanıtımız E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.